Yoğurtlu patlıcanlı nefis bir meze yapıyoruz. dört tane patlıcanı közleyelim ve ince ince doğrayalım. iki tane közlenmiş biberi de aynı şekilde ince ince doğrayalım. Bir tutam maydanozu da doğruyorum ve bir avuç kadar cevizi de ince ince kıyıp diğer malzemelerle birlikte tekrar karıştırarak kıyıyorum. Bir kase yoğurdu uygun bir kabın içerisine aldım. Üzerine iki yemek kaşığı tahin, bir tane sarımsağı ezdim, biraz limon ve biraz da tuz ekleyip karıştırıyorum. Doğramış olduğum sebzeleri de içerisine ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Üzeri için bir buçuk su bardağı nohudu yağda kavuruyorum. Üzerine baharatlarını ekleyip birkaç turda onunla karıştırdıktan sonra hazırladığım yoğurtlu ve patlıcanlı karışımın üzerine nohudu gezdiriyorum. Son olarak biraz da maydanoz serpiştirdikten sonra bu nefis salatamız servis için hazır. İnanılmaz lezzetli bir tarif. Tüm detayları YouTube kanalımda.